Herkese güzel bir günden merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Arkadaşlar bugün sizlere hassasiyet ayarlarımı göstereceğim ve tabii ki hassasiyet kodunu da vereceğim. Bunlardan bahsetmişken güzel taktikler vereceğim. İlk defa duyacağınız taktikler bunlar ve çok işinize yarayacak, emin olun. Nasıl hassasiyet ayarımızı kendi telefonumuza göre yaparız? Bunlardan da bahsettikten sonra videoyu bitireceğiz. Bu arada güzel bir beğeni gelsin lütfen, e, rica ediyorum. Kanalıma da abone olursan çok sevinirim. Atıyorum arkadaşlar beş bin kişi izlediyse bunların iki bini neden beğenmesin ki? Kankam benim, gerçekten önemli taktik bunlar. Zaten çok fazla vermeyeceğim, dediğim gibi iki üç tane verip bitireceğim. İlk taktiğimiz şu pikleme olayı arkadaşlar. Ee, genelde yanlış piklersiniz, ölürsünüz. Bunları kimse söylemez. Bakın şu silah adamın sağ eline doğru daha fazla sağ tarafında durduğu için bunu piklerken nasıl piklemeliyiz? Şimdi sizlere göstereceğim. Bir cover bulalım kendimize. Mesela şimdi silah sağ tarafımızda olduğu için açtık dürbünü. Şöyle duralım. Adam sizi daha az görür arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Ama silah sağ tarafta olduğu için sola piklersiniz. Adam sizin vücudunuzu daha fazla görecektir. O yüzden sola daha dikkatli piklemeniz gerekiyor arkadaşlar. Yani dikiz ateşi sola daha az açmanız veya daha dikkatli olmanız gerek. Sağ tarafı açarsanız biraz daha rahat olabilirsiniz. Mesela üç dört kişi üzerinize mi rushlıyor? Sen aşağıdasın. Sol tarafını adamın gelmesini bekle. Sen piklemene gerek yok. Ama sağdan geliyorsa pikleyip hemen alma şansın yüksek. Bu çok önemli. Altını çiziyorum. Çok çok önemli bir taktiktir arkadaşlar. Ee, öz ve kısa bir taktik söyledim. Hemen hassasiyet ayarı kendimizin nasıl yapılır buna geçiyorum. Kanalıma abone olursan sevinirim. Videoyu da beğenirsen emin ol bu video çok fazla izlenecektir. Arkadaşlar benim jiroskop hassasiyet ayarım böyle. Sizlere şimdi kod da vereceğim ama önce siz kendinize göre ayarlamak isteyenlere de birkaç bilgim var. Üçüncü şahıs dürbünsüz. Bunu dört yüzde de çekebilirsiniz. üç yüzde de kalabilir. Bunu alışmanız gerekir arkadaşlar. Ee, birinci şahıs dürbünsüz. Üçüncü şahısa göre bir tık daha fazla olmalı. Lazer üç yüz ile dört yüz arası yapabilirsiniz. Hangisi? Mesela üç yüz ile dört yüz arası bir sabit. Onun arasında mesela üç yüz otuzda ya benimki. Ben mesela üç yüz elliye çektim. Lazerle spreyimi attım. Beğendiysem bu benim hassasiyet ayarımdır. Ama beğenmediysem e, demek ki olmamış veya daha aşağı çekebilirim. Olmadıysa daha yukarı çekebilirim. Bu bütün hepsinde sabittir arkadaşlar. Hepsinin ara noktalarını veriyorum. iki x iki yüzde en fazla üç yüze, hatta o kadar çekmeyin. iki yüz seksene falan çekebilirsiniz. üç x dürbün yüz yetmiş yedi benim gerçekten sevdiğim bir scope arkadaşlar. Ee, güzel de spreylerim var üç x, üç x'e gameplaylerde görmüşsünüzdür. altı x yüz doksan yedi. Bunu yüz yetmiş ile iki yüz otuz arasında gidip gelebilirsiniz. Onu kendinize göre ayarlayın. dört x arkadaşlar yüz altmış beşte. dört x'i yüz altmış beş yapıyorsanız, benim hassasiyet ayarımda aynısını yapmak istiyorsanız şöyle bir şey var. Ben dört x'i hem K N T'ye hem de, e, A R'ye olarak ayarladım. Bu nasıl oluyor? Şimdi çok fazla oynamıyor ama sprey atarken arkadaşlar biraz aşağıdan başlayın. Şu adam ya. Bu adam ya, bunun biraz da aşağısından başlayın dört x'te özellikle. Benim hassasiyet, ben çünkü böyle ayarladım. Kendi kendine ilk sprey attığında zaten yukarı çıkacak. Çok düz bir sprey atacağım. İyi izleyin. Aşağıdan başlayıp direkt zaten yukarı çıktığı için, K N T'ye de ayarlı olduğu için ben böyle yaptım bunu. Arkadaşlar hassasiyet ayarının kodunu hemen veriyorum sizlere. Şöyle dört parmak yapalım. Hassasiyet ayarımın kodu budur. Videoyu beğenmeyi unutmayalım lütfen. Dediğim gibi ne kadar beğenilirse o kadar fazla izlenir. Evet arkadaşlar, buraya kadar izleyen dinleyen varsa beni ne mutlu bana. Sizi mutlu ettiysem. Takipte kalın. Bir sonraki videolar güzel olacak. Ee, güzel gameplayler gelecek. Eğlenceli bir şeyler gelebilir. Dediğim gibi takipte kalın. Videoyu da beğenseniz çok güzel olur. Müthiş olur. Kendinize iyi bakın.